Merhaba arkadaşlar. Ee, iyi akşamlar. Şöyle güzel bir olimpiyat sorusu. Ee, iki bin yirmi bir yılında çıkmış. Çok zevkli bir soru. Birlikte uğraşalım. Şimdi soru şu. E, düşey düzlemde kütlesiz ve uzunluğu L olan bir ip var. Bu ipin ucunda M kütleli bir cisim yörüngesinin en alt noktasında durmaktayken bir V sıfır hızıyla fırlatılıyor. Cisim hareketinin belirli bir noktasından sonra hareketi bırakıp, dairesel hareketi bırakıp eğik atış hareketi yaparak bağlandığı noktaya düşüyor. V sıfır hızı G ve L cinsinden nedir diyor. Cevap bu. Ee, siz bir uğraşın bununla. Güzel bir soru çünkü. Ben de şuraya e, başlıyorum. Şimdi soruyu önce bir anlayalım. Diyor ki şurada diyor bir şey var. İp var. Burada şöyle bir dairesel hareket yapmış. Şöyle. Hatta şunu biraz kısaltalım. Tam daha bir düzgün görünsün. Sonra bir noktaya geldiğinde artık bu cisim dairesel hareketi bırakmış. İp bolarmış. Eğik atış hareketi yapıp ipin bağlı olduğu şu noktaya düşmüş. Çok güzel. Şimdi ilk başta fırlatıldığı hıza V sıfır diyeyim. Şuradaki hıza V diyeyim. İpin boyuna L dedik. Şu açı teta. Şimdi soruya şöyle bir uzaktan bakalım. Şimdi kardeşim bir kere şurada bir enerji eşitliği var V sıfır ve V hızı için. Ee, oradan onların arasındaki ilişkiyi kuracağız. Bana yani şu V hızını bulsam soru çözülecek. Bu V hızıyla alakalı bana ne lazım? Bir kere tam dairesel hareketin bittiği nokta olduğu için orada bir kuvvet yazılacak. Sonra da eğik atış hareketi yaptığı için tamam, bu bir yerden akar gider. İstiyorsanız şunu bir kenara yazalım. İlk başta bir bölü iki m V sıfır kare, bir son noktada bir bölü iki m v kare var. Bir de M G H var. Yani M G burası L, şurası da L sin teta olunca L artı L sin teta var. Tamam. Bu bir kenarda dursun. Bu bize en son lazım olacak. Şimdi hızı falan bulduktan sonra lazım olacak. Şimdi bir kere bu adam şu noktadayken, yani şu şekilde V hızıyla giderken dairesel hareketi bırakmış. Çünkü tam o esnada ip gerilmesi sıfırlanmış. Yani burada merkeze doğru çeken kuvvet, merkezcil kuvvet sadece bu cismin ağırlığından kaynaklanıyor. Şimdi bu cismin aşağı doğru bir M G ağırlığı var. Şu ipi uzatalım biraz daha. Şöyle daha rahat görün. Şurada şu açı teta'ydı. Yatayla yaptığı açı teta'ydı. Bu M G ağırlığının bir şöyle bileşeni var. Bir şöyle bileşeni var. İşte şu bileşen teta. Şu açı doksan eksi teta. Şurası da teta yaptı. Yani M G sin teta dediğim kuvvet burada merkezcil kuvvettir. Yani M V kare bölü R'dir. Hatta kütleler de gidince biz hızı karekök içinde G L sin theta bulduk. Çok güzel. Hızı da tanımladık. Hatta şurada da yazarız icabında. Ha, o zaman hızı buraya yazınca soru akıyor. Sadece sin theta kaldı bana lazım olan. Tamam. Şimdi bir de bunun eğik atış hareketini tanımlayalım. Şimdi hocam bu cisim buradan V hızıyla fırlatılmış eğik atış hareketi yapıyor. Şimdi bak bunu bir kenara alalım. Burayı çünkü önemsiyorum. Şuraya. Şimdi şu şekilde eğik atış hareketi yapan bir cisimde bu adamın bir yatayı var, bir düşeyi var deyip, tamam mı? Yatay yer değiştirmesi için x eşittir yatay hız çarpı süre. Düşey yer değiştirmesi için de hatta bulunduğu seviyenin aşağısı olduğu için eksi h v sıfır y t eksi bir bölü iki g t kare formüllerini kullanacağız. Taraf tarafa işlemden tanımlamalarımızı yapacağız ama bu biraz şişebilir. Problem çıkarabilir ama ben şunu seviyorum. Şimdi bir atış hareketinde, bütün atış hareketlerinde nişan aldığı yerden sapma miktarı bir bölü iki G T karedir. Yani demek istediğim şey şu. Şu şekilde ben bir cismi V sıfırla attım. Şuraya nişan aldı. Fakat gitti şuraya vurdu. Bu sapma miktarı bir bölü iki G T karedir. Ya da hocam şöyle attım V sıfırla. Tamam, bu buraya nişan aldı ama gitti şuraya vurdu. Şu mesafe de bir bölü iki G T karedir. Ya da şöyle V sıfırla attım, nişan aldı, gitti buraya vurdu. Ya bu mesafede bir bölü iki G T karedir kardeşim. Zaten bu adamlar yer çekimi olmasaydı mesela şu kardeşimiz gidip buraya vuracaktı uzay boşluğunda olsaydı. Niye aşağı doğru yamuluyor? Yer çekiminden dolayı yamuluyor. Yer çekimi kuvvetinden dolayı. O kuvvetin yaptığı ivmenin yer değiştirmesi bu işte de. Mesela bu şu şekilde atıldı, yer çekimi uzay boşluğunda olsaydı buraya giderdi. Yamulması bir bölü iki G T karedendir diyebilirim, önemli. Şimdi bunu dedikten sonra şimdi ha şu soruya geldik. Şimdi bu adamın şuradaki atış hareketine bakıyorum ben. Bu adam hocam şuraya nişan alıyor. Fakat hatta bunu maviyle alalım. Şuraya nişan alıyor. Fakat gidiyor burayı vuruyor. Bak şu mesafe bir bölü iki G T karedir. Nişan aldığı yerden sapma miktarı bir bölü iki G T kare. Hatta şu mesafede V T'dir. X eşittir V T'dir. Hatta şu mesafede ipin boyu L. Oo, çok güzel. Burası teta, şurası doksan eksi teta. Şurası da teta. Bak orada bir üçgen var. Hatta ben burada V yerine G L sin teta yazabilirim. Yani şu V yerine G L sin teta yazalım. Kök G L sin teta çarpı T diyelim. Şimdi buradan biz sin teta'yı bulmak bizim derdimiz. Çünkü alttaki denklemde yazacağız. Ee, Pisagor'dan Misagor'dan da yürür bu da. Gerek yok. Zaten şu üçgende sin teta dediğin şey hocam sin teta karşı bölü hipotenüsten bir bölü iki G T kare olduğuna göre şu, şu uzunluk yerine G L sin teta yerine onu karekök içinde şuraya yazsam olur herhalde. G L sin teta yerine L bölü bir bölü iki G T kare yazarsam G'ler gider. ikiyi çevirdiğimde iki L kare bölü T kare olur. Yani kök iki L bölü T olur. Yani şurası şu zımbırtı kök iki L bölü T. Bir de T ile çarpınca uzatma kök iki L. Ya sıkıştırıyorum hep ama şuraya aşağıya alayım ben bunu bir daha. Çok güzel oldu çünkü. O üçgen şu oldu. Bak. O üçgen şu oldu. Şurada bir teta var. Şurası doksan. Burası kök iki L oldu. Şurası L oldu. Burası da hocam kök üç L oldu o zaman Pisagor'dan. Hatta biz sin teta'yı da bulmuş olduk. Sin teta da bir bölü kök üç olmuş oldu. Çok güzel. E tamam artık mesele aktı. Yani şu denklemde artık biz her şeyi biliyoruz. Ee, bir bölü iki M V sıfır kare eşittir. bir bölü iki M V kare. V neydi? V kök iki G L sin teta'ydı. Hatta böyle dursun bu. V, e, V kare G L sin teta oldu. G L sin teta oldu. Artı M G L bir artı sin teta oldu. Hatta kütlelerden kurtulalım. Hatta iki ile de genişletelim. V sıfır kare G L sin teta yerine bir bölü kök üç yazalım. E, ikiler gitti. Buraya iki gelmiş oldu değil mi? iki G L bir artı bir bölü kök üç diyelim. Tamam artık bitti bu. G L parantezinde bir bölü kök üç var. Artı iki artı iki bölü kök üç var. Hatta bu da G L parantezinde üç bölü kök üç artı iki. Bunu da düzeltirsek kökünü de alalım. Karekök içinde G L şu kök üç yapıyor. Kök üç artı iki gibi bir şey çıktı. Gayet güzel. Sayfa kullanımım zamanla düzene girer. Ee, bence mesele anlaşıldı. Güzel bir soruydu. Görüşmek üzere gençler.